Merhabalar, İş Bankası İşcep uygulaması ile kart şifresini nasıl değiştiririz beraberce göreceğiz. Telefonuma indirmiş olduğum İşcep uygulamasına dokunuyorum. Giriş diyorum. Şifremi girip giriş yapacağım. Üç çizgili kısma dokunuyorum. Kartlar kısmına dokunuyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Kart ayarlarını seçiyorum. Kart şifre belirlemeyi seçiyorum. Kartlarım kısmından hangi kartın şifresini değiştireceksek onu seçeceğiz. Kredi kartını seçiyorum ben. Yeni kart şifremi yazıyorum. Yeni kart şifremi tekrar yazıyorum. Şifre belirleyi seçiyorum. Kartımızın yeni şifresi tanımlandı. Yeni şifremiz bankamatikte işlem yapmamızın ardından sonra geçerli olacaktır. Anlatım bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.